Yol bitmiyor yol arkadaşlar. Fazla da basmıyoruz çünkü yüz on, yüz yirmi. Bugün hava çok bulanık ama yağış olur mu olmaz mı bilmiyorum. Onu zaman gösterecek. Normal yağışlı gösteriyor ama şu anda yağış gibi bir şey yok. Zaten sabaha kadar yağdı, köründü. Eksi yağmur eksik olmuyor. Biraz oksijen girsin içeriye. Ha, bu da bir otuz sekiz A B D. otuz sekiz tır, tır, tırımız Türkay Kayseri. Merhaba hemşerim, merhaba. Evet, radarımız şey arabayı gösterdi ama kamera arkadaşı gördük, size gösteremedim. Evet, biz otuz sekiz plaka Kayseri. Bir selam vermiş olduk. Evet. Yollar gide gide bitiyor. Evet, her şey biter ama yol bitmez. Yol biter mi ya? Biz de Yol bitmez ki, biz uzaya bile yol yaparız vallahi. Ee, biz uzaya bile yol yaparız ya. Uzaya gideriz yolla ya. Vallahi. Evet arkadaşlar, durum böyle. Buranın inşaatı bitmiş. Burada inşaat vardı. Kaldırmışlar. Güzel olmuş burası. Gide gide ben bu yolu bitirdim, bitirdim. Az kaldı, az kaldı.
Hız sınırını geçtiniz.
Evet arkadaşlarımızın aradığı müşteriler dedi mal eksik, baklavamızı yarın getir. Akşam aradılar. Şimdi onların siparişlerini yerine iletmeye gidiyoruz. Münster, Osnabrück tarafına. İşte koşturmaya devam. Durmak yok. Arkadaşlar, Ali Güloğlu YouTube T V kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı, e, beğenmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız daha güzel olur. Yorum yapmanızı severim. Yorum güzeldir. Çünkü abone olmaktan veyahut da beğenmekten e, hiçbir zararınız olmaz. E, yani herhangi bir cebinize şuraya buraya dokunacak bir şey yok. Ama bakarsınız yolda izle, gittiğim yerlerde, müşterilerde, e, muhabbetlerde, yollarda gördüklerimi sizle paylaşmış olurum. Tanışmış oluruz. Budur. O yüzden e, saygılarımla yola devam. E, gerçekten böyle insanlar e, telefon geliyor, muhabbet ediyoruz arkadaş, e, baklavamız bitti, tezgah dolacak. Muhabbet işte baklavadan derken ki böyle kendi aranda Başta başımızdan geçenler veyahut da ne yaptık, ne yaşadık, ne yaptık onları fazla e, böyle arkadaşlar arasında yani müşterilerle iç içe arkadaş olduk. Böyle dertlerimizi paylaşıp muhabbet etmek, oturup çay kahve içmek gerçekten çok güzel bir duygu. Biz de öyle yapıyoruz gittiğimiz yerde. Aşağı yukarı bir buçuk iki saatlik bir yolumuz var. Yolumuz bittiğinde müşterilerle bakalım zaman olursa marketin birinin parkı var, yine birinin yok. İnmişlerde zaten restoranlarda pek şey park olan yer yok. Olanlarda e, beraber muhabbet ediyoruz. Zaman oluyor. Oradan da çekip gönderiyoruz. Bakarız zaman olursa oralardan da çekerim videoyu, paylaşırız. İşte yollarda aynen böyle devam. Güzel bir şey. Hem işimi yapıyorum, hem muhabbet ediyorum, hem yollarda böyle yıllardır alışmışız yani boş durmaya. Bize boş durmak yarışmıyor. Yıllardır bu baklava işiyle uğraşıyorum. Yani inanın severek yapıyorum. Severek yaptığım bir iş. Çünkü severek yapmasam Almanya'da iş kıtlığı mı? Gider başka yerde çalışırsın. Orada burada çalışırsın. Dedim ben bu iş geldiğimde bu işe başladım. Bu iş tam dedim benlik. Hamur mamulleri yapabildiğim şeyler yapıyoruz. Müşterilerle paylaşıyoruz. Diyoruz ki arkadaş iyi de olur, kötü de olur, e, yanlış da olur. Her zaman aynı e, bakkaldan pide alıyorsun, ekmek alıyorsun. O hep aynı mı? O, o bile aynı olmuyor. Ay tavaya takıldık. Vay vay vay. Aynı olmadığı için burada da yanlış olur. Eğer olursa bizi uyarırsanız biz de baklava ustalarımızı uyarırız. Daha düzgün, daha güzel kaliteli mal vermeye devam ederiz.
Achtung, Baustelle.
O yüzden e, biz de öyle yapmaya çalışıyoruz. Evet, burada Baustelle olduğu için yani inşaat, yol inşaatı kuyruk var. Ama şimdi
Fester Blitzer Dash, Geschwindigkeiten.
Dankeschön, Dankeschön uyardığın için.
Fester Blitzer sechzig Stundenkilometer.
Evet.
Vallahi radar dedi miydi tıkadan ağız, ödümüz <laughs> ağzımıza geliyor, korkuyoruz. Pat diye çekiveriyor gözüne, şimşek çakar gibi. Tabii şimşek çakar gibi oldu. Bir de yüksek olduğu zaman e, puanın gidiyor. E, iki yüz elli euro para ödüyorsun. Olmuyor. Daha yüksek gidersen ehliyetini alıyorlar bir ay. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor.
Achtung, Baustelle.
Evet, Baustelle. Hangi otobana girersen gir, yol inşaatı var yani. Yok yok. Bu iki yüz kilometre, iki yüz on kilometre yol. Yaklaşık tam şehrin girişi iki yüz kilometre, öyle iki yüz yirmi kilometre öyle tahmin ediyorum. Buralarda en az yirmi, yirmi yerde en az bu kadar bu şeyde iki yüz yirmi iki yüz kilometrelik yolda en az yirmi yirmi iki e, yol inşaatı var. Bunlara alıştık yıllardır, ona göre de hareket ediyoruz. Evet. Çünkü çoğunluk bu yol inşa şeyleri yüz seneye devirmiş köprüler. Köprü tamiri demeyeyim. Bu köprülerin bir tarafını yıkıyorlar. Şeridin bir yanına geçiyor. Orayı yapıyorlar. Orayı yaptıktan sonra yeni yere geçiyorsun. Üçlü veya ikili olan yerler var. Şimdi burası öyle görüyorsunuz. Bu taraf şimdi gittiğim yer yeni yapıldı. Sıfır. Bu tarafı geçtiler şimdi. Bu tarafı şey yapıyorlar. Sağ tarafı. Hemen hemen bu köprü inşaatı, yol ta- tadilatı derken yüzde seksen beşi köprü inşaatı. Ee, arkadaşlar e, şimdi biz Münster'de bir e, Suriyeli, bir Suriye, Irak ikisinde de yaşıyor. Anne bir taraftan, baba bir taraftan. Çok değerli bir, bir arkadaşımız. Ee, burada e, bakın genç Yunga, bir, çok genç bir arkadaşımız. Bu Albaraka marketi. Küçük bir market ama nez, nezi.
Dankeschön Ali abi.
Teşekkür ederim. Ben çekeyim sen yine de.
Haftalık on beş tepsi falan veriyoruz. Böyle küçük olduğu için üçer dörder tane koyuyor, satıyor arkadaşımız. Gerçi ufak bir yer, nezih bir yer, temiz bir yer. E, görüyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten iyi bir de-, delikanlı, e, malımızı satıyor.
Ja, hier die Baklava von Ali Abi ist am besten Baklava.
Ya şimdi yavaş yavaş Türkçe'ye de öğreniyor.
Ja, <laughs> langsam, langsam.
<laughs> Biz maalesef Irak, Suriye'yi öğretemedik. Ya langsam langsam.
Ja, Ali Abi.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Dankeschön.
Danke auch.
Bis nächste Woche.
Bis nächste Woche.
Ja, okay.
Ja, bitte sehr.
Dankeschön.
Ciao.
Bir, birkaç marketlerimize malımızı verdik. Bir ufak yerde bir video yapabildik. Ötekilerinde şey yok, bulamadık. Ya burada bile zordu. Birkaç dakika e, arkadaş dedi, abi istersen beraber biraz birkaç dakika çek. Birkaç dakika çektik işte. <clears throat> Şimdi yine yolumuza devam ediyoruz. Bu Ludwigshaufen'a, Münster <clears throat> Ludwigshaufen'a doğru gidiyoruz. Yolu inşaat nedeniyle kapatmışlar. Bir köy yolu, ara yolundan gidiyorum. İşte buradan başlangıç Umleitung vermişler. Bu Umleitung'u takip ederek gidiyoruz bakalım nereye kadar çıkaracak bizi. Yani yolu bayağı bir uzatıyor. Ö- öbür taraftan Senden'den o yana geçmiş olsaydım e, dokuz sekiz kilometreydi ama şimdi çok tersten gönder götürüyor beni. Bilmiyorum. Umleitung'u takip edeceğiz artık. İşte böyle de yolumuza da devam etmiş oluyoruz. Görüyorsunuz düz arazi, köy buralar. Köylerin arasından gidiyoruz. Evet. Buraya geldik. Buradan verecek bakalım e, doğru mu?
Hız sınırını geçtiniz.
Teşekkür ederim. Ludwigshafen. Evet. elli sekize çıkarttı bizi. B elli sekize.
Hız sınırını geçtiniz.
Bu yandan tam tersine yerden gidiyoruz. Maalesef öyle yapacağız. Yani yolu bayağı uzatmış. Sağlık olsun. Lambada bekliyoruz.
Karşı tarafta da şey görünüyor. Bayağı polis arabası, itfaiye falan var. Ambulans var. Kaza olmuş galiba. Allah yardımcılar olsun. Arkadaşlar buraya geldik, son şeyi e, arabamızı e, boşalttık. Son Albara Albaraka Market e, ik, ikinci şeyi Lütük havuzunda. Buraya da baklavalarımızı verdik. Burada küçük ama bunun dolabını biraz büyük dolap vermiştim zamanında.
Foodsharing gehen
E, idare eder şimdilik. İyi. Bunun regalı öbürüne göre çok iyi. Görüyorsunuz.
Ähm, ihr könntet uns zum Beispiel noch als Ergänzung nutzen für die Tage, wenn Foodsharing nicht kommt.
Bakın rega, regalları döşedik buraya. Baklavalarımızın çeşidini görüyorsunuz.
Also zum Beispiel montags oder so, weil ihr habt ja super viel auch Obst und Gemüse und da ähm, wird ja genügend in der Woche sein, weil der Vorteil ist, dass ihr mit uns keinen Vertrag eingeht und ähm, bei uns auf
Ja. Mhm. Richtig. Ja. Ja.
Görüyorsunuz arkadaşlar, günlük buraya biz or, e, şey, ortalama
der Plattform, also wir arbeiten schon mit sehr vielen äh, Partnern zusammen auch.
Ja.
haftalık geliyoruz. on on beş tepsi bırakıp gidiyoruz.
Ähm, wir sind schon sehr groß, ähm, das heißt, wir haben, dass die Leute, es ist mega cool ist, wenn ihr Foodsharing arbeitet, aber die Leute wissen das zum Beispiel.
Burası da aynı. Ufak bir yer. Ama güzel, nezik, e, köy, köy, köy olduğu için burası.
Und wenn ihr zum Beispiel bei uns auf der Plattform seid, ist es so, dass ähm, Leute dann auch sehen, dass euch das Thema sehr wichtig ist.
Bakıyoruz.
Ja.
Ähm, genau.
Arkadaşlar bir şimdi Albara Türk ikinci marketi. Bu İranlı bir arkadaşımız.
Ja, einfach Schedule. Ich habe das gestern, ohne Scheiß, ich habe das gestern einfach ein Mal gehört, ne?
Çok değerli. Küçük nezik yeri de olsa e, çok seviyorum kendini. Bu da bizi seviyor.
Ja.
Az önce e, verdiğimiz yerinden hemen hemen aynı ama bunlar İranlı, onlar Suriye ve Iraklılar.
Oh, wie geil, mega.
Güzel bir arkadaş. Bunu da bu kısaca bir şey reklamını yapak dedik. Arkadaşı çoktan beri tanıyoruz. Rahmetli kayınbabasına mal veriyordum. O vefat etti. Marketleri bu teslim aldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Mega.
Seninle de görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir şey diyor musun Naman?
Keine Türkisch, aber
Esas Deutsche Sprache, kein Problem.
Also hast du schon wollen oder was?
<laughs> ja.
Ja, mega.
Ja.
Läuft doch.
Okay.
Maurice.
Evet. Maalesef işi bitirdik. Sonra marketimize uğradık. Arabayı sıfırladık. Her zamanki gibi. Yola düştük ama dedim ya yağmurlu olur diye. Dönüşte yağmur başladı. Şimdi yeni yeni atıyor. Hava bayağı bulanık, yağacak yani belli.
Şu anda köyden çıkıyoruz. Burası ufak bir kasaba. Buradan çıkıyoruz şimdi. Ama kuyruk çok, iştah çok. İleride bir kavşak var. Lambasız. O yüzden bayağı devam edecek bu kuyruk. Evet arkadaşlar, Köln'ün yolunu tuttuk. Bir arkadaşımız daha gidiyor. otuz dört plakalı. Koçum benim. otuz dört plakalı tır. Evet, saygı, sevgi değer arkadaşlar. Müşterilerim ve saygı değerli izleyici arkadaşlarım. Son servisimizi de bitirdik. Köln'e doğru yola çıktık. Yağmur bazen yağıyor, bazen kesiyor. Gelirken bir şey yoktu ama şimdi bayağı bir şeyler atıyor. O yüzden de burada videoyu sonlandırırken arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bakın, abone olmak da, yorum yazmak da, herhangi beğenmek de size hiçbir ufak bir zararı olmaz. Şu karınız olur. Benimle beraber e, müşterilere girdiğim yere girmiş, izlemiş oluyorsunuz. Sohbetleri dinlemiş oluyorsunuz. Hepsi budur yani. Başka bir şey yok. Saygılar, iyi akşamlar. Akşam paylaşacağım bu videoyu arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.